Evet, Kendimce Düşüncelere hoş geldiniz sevgili dostlar. Tam bir ay önce başladığımız sürdürülebilir kalkınma ajandası konusuyla ilgili paylaşımlarımız bundan önceki bir önceki video itibariyle sonuçlanmış oldu. Bu yolculukta 84 tane abonemiz oluştu ve izleme sayılarımız 700'ü aştı. İlginiz ve desteğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sürdürülebilir kalkınma konusunun çok herkesin yaşantısına doğrudan etki eden bir konu olduğu için ve fayda ve mahsurları, zararları bizi doğrudan etkilediği için bu konuyu seçme tercih ettim kısacası. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, biz dünyadan izole olmadığımız için bütün gelişmelerden, olumlu ya da olumsuz bütün çevresel, sosyal ve ekonomik gelişmelerden anında etkilenmekteyiz. Hatırlarsanız nüfusun bu işin baş sebebi olduğu, artan dünya <laughs> nüfusunun bu işin baş sebebi olduğunu iddia etmekle kendimce bir düşünce ortaya atmakla başlamıştık. Sonra can yakan sosyal, toplumsal cinsiyet eşitliği ve eşitsizliklerin giderilmesi konusunda paylaşımlarda bulunduk. Uzun ve ayrıntılı paylaşımlarda bulunduk. Mevcut durumu irdeledik. Daha sonra ekonomik hedefler, 1 ve 2 numaralı ekonomik hedefler, yani yoksulluk ve açlığı dünya yüzünden kaldırmak iddiasıyla yola çıkmış bir ajanda olduğunu biliyoruz. Ve bu durumda, bu konuda neler yapıldığını, mevcut durum, yoksulluk ve açlıktaki mevcut durum ve tabii son 2 yıldır aşağı yukarı hayatımıza giren bu Covid-19 pandemisi dolayısıyla bazı alınan tedbirlerde gerilemeler olduğunu gözlemlemiş olduk. Arkasından son paylaşımlarımız çevresel etkenlerle ilgiliydi. Sürdürülebilir bir çevre alt başlığı verdik ve çevremizle ilgili evet, enerji kaynakları, özellikle fosil enerji kaynakları, biz bunları kullanıyoruz ki ekonomimiz büyüsün.
Artan insan nüfusu yine onlar sorumlu. Artan dünya nüfusunun ihtiyaçlarını karşılamak için üretimimizi de artırabilelim. Dünya çapında konuşuyorum, yani ülke için falan değil ya da aile için değil. Üretimimizi artıralım. Artan dünya nüfusunun da böylece ihtiyaçlarını etkin bir şekilde karşılayabilmiş olalım. Ama bunun yanında biz bu fosil yakıtları kullanırken çevremize verdiğimiz doğal tahribatı hiçbir zaman unutmayalım. Ya da görmezlikten gelmeyelim kaygısıyla bu paylaşımları ısrarla yapmak düşüncesindeydim arkadaşlar. Karbon salınımları, fosil yakıtların, çevre kirliliğinin, hava kirliliğinin ve küresel ısınmanın da yol açtığı küresel iklim değişikliği olaylarının, bu iklim değişikliği olayları da biliyorsunuz aşırı yağışlar ve seller veya da tam tersi kuraklık ve kuraklıkla birlikte kontrol edilemeyen yangınlar ve bunların çevremize ve ekosistemimize verdiği tahribat. Ve sonuçta daha sonra geldiğimiz noktada kullanım pratikliği elde edilmesinin, üretilmesinin ucuzluğu ve dayanıklılığı gibi nedenlerle son yıllarda hayatımıza girmiş olan plastik kullanımı ve plastiğin özellikle atığa dönüştükten sonra çevremize ve canlı yaşantısına, suda ve karadaki canlı yaşantısına yaptığı tahribattan söz etmeye çalıştık. Plastik atık konusunun, atık yönetimi konusunun ne kadar önemli olduğunu vurgulamaya çalıştık. Ormanların aynı okyanuslar gibi dünyanın aslında akciğerleri olduğunu ve gerek bizim ürettiğimiz işte insan faaliyetleri, üretim, tüketim, ulaştırma gibi eylemlerin sonucu olarak üretilen karbondioksit gazlarının gerekse güneşten dünyaya ulaşan zararlı ışınların çok büyük bir kısmının hapsedilmesi ve böylece ekosisteme ve canlılara, insanlar da canlılara zarar vermesini engelleme fonksiyonlarından bahsetmiştik, işlevlerinden bahsetmiştik ormanların. Aynı okyanusların plastik adacıklarla kaplanması ve doğal fonksiyonlarını yerine getirmede zorlanması gibi ormanların da rant getirmek üzere farklı gerekçelerle tahrip edilerek karbon tutma kapasitelerinin sınırlandırılmasının yine ekosistemimize, yaşantımıza, çevremize geri dönüşü mümkün olmayan etkilerde bulunduğunu gördük. Şimdi bunlar tabii ki ilk başlangıçtaki şeyi hatırlarsanız paylaşımımı, bu konuda uzmanlık iddiası olmayan ama meraklı bir araştırmacı olarak kendimi tanımlamıştım. Benim kendimce yaptığım, özellikle bu dersi üniversitede, özel bir üniversitede verirken yaptığım araştırmaların, edindiğim bilgilerin güncellenmesi ve bunun ilgilenen insanlarla, ilgilenen izleyicilerle paylaşılması amacını güttü. Dediğim gibi hiçbir zaman bu konularda uzmanlık gibi bir iddiam yok. Yani sadece meraklı bir araştırmacı olarak kendimi tanımlamıştım. O da bana yeter zaten. Umarım yaptığımız paylaşımlar en azından kabaca bile olsa, genel hatlarıyla bile olsa yaptığımız paylaşımlar faydalı olmuştur. Bu konularda insanlarımızın daha duyarlı, daha bilgili ve bilinçli olmasına bir nebze olsa katkımız olursa zaten bu kanalın fonksiyonunu, işlevini, hedefini yerine getirdiğini rahatlıkla, gönül rahatlığıyla söyleyebileceğiz. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola. Zaman ayırıp bizi izlediğiniz için, abone olduğunuz ve paylaştığınız için teşekkür ediyoruz. Tabii önümüzdeki süreçte daha farklı konularda yine paylaşımlar bulabilirsiniz kendimce düşüncelerin içerisinde. O zamana kadar herkese sağlıcakla kalınız diyorum. Hoşça kalın.